İyi karşıda birisi çokmuş ki. <laughs> Karga boku inmemiş iyi. O ne ya?
Bilmiyorum oğlum o lafı.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
O tam bizim köyün lafı işte.
O cahili cühela.
Cahili.
Ben de kör.
Oo.
Şimdi şöyle bir şey var.
Onu, yok lan o şafak.
Ben bizim köyde 6 sene yaşadığım için öyle çok bir şey bilemem ya.
Ben hiç yaşamadım ama.
İlk 6 senem yani bu arada.
Ben hiçbir şey, ilk 6 sene yaşadıysan daha çok şey bilmem.
İlk 6 senenin üçünü dördünü hatırlamak ya.
İşte o yüzden diyorum ya hiçbir şey bilmiyorum köy hakkında.
Kanka ben köyde mesela bizim bir laf oluyordu. Ben onları biliyorum. Onları senin de bilmen lazım. Mesela bizim köyün en meşhur lafı erkektir ama. Vallahi bak.
He aynen aynen.
Onun şurası erkek mi?
Onu ben de biliyorum.
He. Köyün en meşhur lafı erkek.
Çok düşünmüşler mi bunu?
Ne yapıyorsun erkek falan diyorlardı.
Ha, aynen mesela yaşlar hep şey derdi. Erkek. Sen kimlerdensin erkek? Soyadın ne erkek?
Ya bizim köyde de diyorlar onu.
Sus lan.
Benim köyüm yok ama.
Senin köyün olmadığı için sus dedim bu arada. Yanlış anlaşıldı.
Can alın lan can alın. Mahmut gebereceğin can al.
Bana bir şey olmaz.
O sırada geberdi.
Karşıda Samira var. Uf, çok iyi flash koydum ha.
Ha adam bitkinlik attım lan.
Helal.
Boşa gitti ya lan. Ananı satam. Ben niye bitkinlik aldım ki?
Yani sen niye bitkinlik aldın ki?
Onu satayım. Korktum.
Aa.
Çok pis korktum.
Onu
Sen mi ben mi?
E, Recep İvedik'in sinemadaki bir sözü var ya.
alman lazımdı çocuk.
<coughs>
Şeyde tiyatronun sineması.
İyi de ölmedik yine amına.
Aferin lan sana.
Sağ mı?
Aa,
Seyret perişan halimi.
Hase.
Futbol sahası lan amına.
yok ya amımı alacaktım. Şaka yapıyorum ya.
Bir daha amımı dersen amumu koyacağım. Draven şeye benzememiş mi?
Kes. Hayır.
Payka.
Şey olarak biraz andırıyor.
Oğlum önünde Poppy varmış lan adamın. Ben de ona vuruyorum diye sevindiydim. Poppy varmış.
Öldü la çocuk.
Arkada da beni kesen bir tane kedi var.
Bir saniye.
O bir tek seni kesmedi.
Hep beni kesiyor ama hadi hayırlısı bakalım.
Abi görüşüm olsa belki bir şey yapacağım ama hiç görüşüm yok yani.
Bu görüşünü ben de destekliyorum.
Sen bir Mami 10 saniye bekleyemedin ya. 10 saniye bekleseydin seni adamların içine atardım.
Dur şimdi yaparız onu.
Ultin yok oğlum.
Hani çok uzun bir süre Muhammed için.
10 saniye uzun bir süre.
Seyret.
<laughs> Burada burada. Mertcan burada.
Tamam ona yaklaşmıyor. Öküz gibi attı sonra. Var.
Kediye dikkat kediye.
CT.
Oğlum bir daha girecektin oraya ne güzel. Boş boşuna atlıyorsun kedi.
Şerefsiz kedi.
<laughs> Çok iyi diyor.
Dikkat. O dayı var ya, o dayı cidden çok.
Kuşumu yedi.
Onun üstüne iki tane büyük içtim. Asıl gittin en pahalıyı buldum. Mami ultin hazır olduğunda söyle.
<laughs> Evet yine anlamıyor olayı.
Sen boş ver kanka. At ultiyi. Ultiye daha çok var benim.
Oğlum senin ultin. Tamam. Ben şu an atsam da boşa gidecek ya. Al.
Ne oldu lan? Nereye gitti o?
Mami oraya mı gitti? Gide gide oraya mı gitti? <laughs> Siktirip gitseydin.
Ha, misklik.
Keseceğim onu ben. Tamam.
Ben ölmem mi acaba?
Tamam güzelsiniz. Birlikte W'm var mı Mami?
Bana atlayacak mı o?
W'm var mı? W'm var mı?
Kanka yok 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 yok.
Tamam.
Şu an yok. Gelsin.
Gelemez.
Artık.
Bir deneme yaptım da.
Oğlum. Mami görüyoruz ya adamı
Oy.
Ne yapıyorsun kafam?
gelir.
Kaf. Korktuk anasını satayım.
Rakan'ı çok seviyorum. <laughs> Hiç kimse yemedi mi lan onu?
Ben yemedim.
Ben bilmiyorum ya, yemiş olabilir.
Sen kalkanı yedi herhalde, anlamadım onu.
Kalkan bastım. 17 galiba da.
<sighs>
Ya Draven geberdin kanka hani
Belki amacı odur.
Ne yapak Emin sana?
sana kostüm veren elini sikeyim ya.
<laughs> Gel.
Lan oğlum. 2 saniye koltuk düzeltiyordum var ya.
Heh, kal orada şimdi.
Hep bu koltuk sevdası işte hep.
Aa ölmedi ya la adam.
Ben bir hit daha vurabilseydim öldürürdüm.
Girdi çıktı birini aldı. <laughs> Ölmedi.
Aile oynuyorum ya ben şu an.
Şimdi sana bekledim.
Aile oynayacağım.
Sen başka türlü oynuyor muydun ki zaten Kalista'yı?
Ha yok, aile oynamıyorum ki. Kalista'yı aile oynamıyorum.
Hala oynamak ne lan?
Hani aile şey atıyorsun ya, otomatik damage. Auto hit atıyorsun ya Mertcan.
Öyle miymiş?
Hı hı.
Mertcan bir kere A'ya bassan anlayacaksın aslında, hala soruyor. Vallahi her şeyi herkes sordum amına.
Kediye bak kediye.
Kedimi çaldılar.
Kediyi mi çaldılar?
Yavuz 2 haftadır bilgisayar işlemiyor herhalde.
Ne?
Yavuz 2 hafta acı çekiyor acı.
Ha yok yok, bilgisayar oynamıyormuş çocuk.
Ne diyor?
Kuru.
Adamın interneti yok.
Adam şey yeni gelmiş lan. Masası yeni gelmiş. Bu da yemek masası.
<laughs> Adamın hiçbir şey yok şu an, çıldırdı.
Bugün bana şey atmış, fotoğraf atmış. Şey en erken gelme falan filan. Demiş şaşırtmıyor ama.
<laughs> Şey en erken o mu gitmiş?
Hmm.
Bugün konuştuk telefonda.
Ben de bugün şeyden Snap'ten konuştum.
Mami istiyorsan gel.
Devam.
Rengar burada, biz gelemiyoruz kanka.
Tamam tamam.
Aha bak.
Nasıldı?
Sen bir stun ye.
İyi değil.
Aferin koçum benim.
Uf, ölmedim. Ölmedim.
Ha, bu mal ne yapıyor?
Beni istiyor da. Abi nasıl can
Kanka
Batu ben istiyorum.
yüksel?
Allah belanı nereye gönderdin beni?
Ben ne doç attım be oğlum her şeye be oğlum be. Oh! Onu nasıl yemedim lan?
Tamam bir sakin abi.
Aynen abi, benim bir canım var zaten. O da senin olmasın.
Bir canım var.
Olmasın dedim ama.
O da Ezreal'ın olsun.
Oğlum benim 5K param var lan. Yine başladık benim 5K paraya.
Helal lan.
Ölecek anasını satayım.
Ben şu an gelemiyorum.
Dur ya, gaza getirme.
Can aldım arkadan.
Rengar atlasaydı öldürürdü onu ya. Bizden korktu da.
Mami geri gel kanka.
Gelemiyorum.
Geldin geldin.
Geldin geldin, bir şey yok. Ay bir de görünmez olup çıkıyor ya. Çıldırırsın.
Ha aslında şey, ben bir base atabilsem, item alabilsem çok iyi olacak.
Bir savaş daha yapak da. Bu kule gidecek ama kesin.
Daha şu anlık göndermem de kuleyi.
Batu beni at, ultim var.
72 kanka benim ulti. Mami şuradan can alıp gelebiliyor musun? Bir alsın şu canı amına.
Ben alamam.
Ya Riven. Heh bak bunu demek istemiştim.
Ah.
Şuraya dikkat oğlum, oraya öyle gidilir mi?
Ya Riven'a bir şey olmaz da.
Ha buradaymış zaten.
Hay amına draklarını ya.
Mami 40 saniye ulti. Mami oğlum 40 saniye dediydim.
Kanki ne de hepsini attım ya, bilmiyorum.
Yo ben vuruyorum da. Bir yere kadar vuruyorum. Oğlum öldü öldü
Aa,
<laughs> Öldü öldü öldü.
öldü. Beyler şu parayı
Oynarız oynarız oynarız.
herkese vurdum.
Ah
geleceğim oğlum,
Aa,
be.
ben ölünce mi girdim?
abi çok güzel combo yaptılar ama ya.
Allah ben önce girdim diye helal lan size.
Bir ölek artık ama.
Aga ben girmedim.
Ben daha ikinci kere öldüm.
Poppy ulti attı. Ezreal ulti attı. Samira ulti attı ve öldüm. Yani yere inemedim yani.
Hadi Kalista.
Ha oraya gittiğim an ölüyorum.
Geldim bir saniye.
Tamam ultim var Mami.
Bastım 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 bastım.
İstiyorsan direkt ultimi alayım.
Ha, sen bilin.
Tamam aldım, öldürdüm. Bekle.
Atlayacak o, dikkat.
Renekton'a şuraya bir Mami bakabiliyor musun? Ha tamam. Mami senin de ultin olduğunda söyle kanka, olmadı o zaman alayım.
Evet sonra.
Kule altı yapmayak da.
Yok yok.
Sadece şeye dikkat edin. Popistanıyla. Aynen bak böyle yapabilirim. Mami ben sana şey yapacağım, söyleyeceğim kanka. Bastım ultiye de. Oh süpersin lan Mami. Vallahi süpersin. Üf ama işte adamlar koşarak kanka. Hiçbir şey yapmadan koşarak kesebiliyorlar.
Ya şuna bari vurun ha. Helal.
Bizim Riven biraz iş yapmıyor gibi ya Riven.
Yoruldum. Burada.
Ah be Mami. Q'yla kesersin lan belki. Mami yine ultiyi boşa attın lan oğlum.
Al onu da Zero.
Hadi ateş hadi.
Edeceğim bir şey yap.
Allah belanı Ezreal. Ne ara gittin oraya? Oğlum öldüm ben.
Geliyorum. Ghost bastım.
Ulti attı lan.
Kurtardım.
Adam ulti attı anasını satayım.
Kurtaramamışım.
Yok ulti attı ulti. Atamasaydı.
Savaş bitmeyecekti ama aman.
İyi bir çatışma yaşandı ama.
Oğlum bu. Şu. Ha tamam. Tam sövecektim.
Bir şey demeye çalıştın ama.
Yok yok. İrelia dedim. Draktar mı almış dedim de almamış işte.
Lan <laughs> amına rengar ya. Abuli bile boşluyor bilmeden. Seyret. Draven çok ileridesin salak. Ha vallahi bağıracağım, evde de kimse yok.
Var kanka o zaman.
Ah ne güzel. Nerede bana sır sesi.
Şu an gerçi önde olabilecek kimse de yok da ana.
Kanka var lan. Riven var ya oğlum şu an.
İbn ne araya?
Hay.
Oğlum. Hadi gel gelebilirse anlat.
Ha, durdurabildiğim kadar durdurdum.
Oğlum ne kayıt atıyorum lan.
Güzel.
Benim Q'yu görenler göz doktoruna.
Beyler orayı taşıdığımı düşünerekten. Ben alaydım ya Riven'ım, ne yapacaksın amına. Şuna da direkt gireriz ha Mami. Helal Mami.
Ben öleyim de siz alın bari onu ya.
Ha,
Kanka şey olduğu için.
Karama.
sen ölürsen alamıyoruz. <laughs> İğrenç bir kara, iğrenç bir item yani.
Aynen Draktar olduğu için yapamadım bir şey. Ben şuradan biraz can çalayım bari ya. Şöyle vurayım da. Ananı sikeyim hayat.
Geliyor. Çalacak. <laughs> Can çalacak.
Of, <laughs> ikisi birden geldi bir daha.
Öldü lan. Allah.
Dikkat et. Draven niye bu kadar korkusuz?
Draven çünkü benim yarrağı yedim. Ben her şeyim var Mami, ultim varsa. 30 iyi güzel. Sadece Mami bana şeyin infosu lazım kanka.
Bir daha attı lan.
Renekton, Riven şey. Dur abi, fareyi kaybettim ya.
Çok şeysiniz.
Güzel. Adamların canı çok az be.
Kanka gireceğiz gireceğiz.
Çok öne geçmeseydi.
Riven'ı bekliyorum da. Mami ulti at dediğinde bana atarım ha. Haberin olsun.
İyi.
Var var tamam. Ultim var benim.
Tamam sen istediğinde de Batu beni at da atayım.
Sen rastgele at kanka ben şimdi.
Tamam. Tamam bekle o zaman kanka.
Aa var ya birleştirince atabilirsin aslında. Adamlar birleşir.
Aynen aynen öyle bekliyorum da. Mami hazırsan. Ama Rengar şurada, Rengar şurada. Ya Rengar şurada bak söylüyorum ama.
Diyorsun ben ultra şey E R yapayım.
Kanka şey Rengar'ı bilmediğimiz için gidemiyoruz.
Konuşamıyorum ama. İyi o zaman tamam, ben kendi halime takılıyorum.
Ben bak. Önden Riven'ın gidip şuralarda görüş alması lazım abi. Ha, orada değil.
Ya orada muhtemelen nerede olacak?
Şu an değil.
Tamam ben çalıya gireyim beni at ya. Çalıda ben şimdi.
Tamam kanka. Aha.
Burada derken tam geldi.
At beni.
Aldım. Önüme.
Abi Poppy bizi arkaya fırlattı gene.
Öldürdüm Poppy'yi.
Abi nefret ettim Poppy'den be. Adam savaş dışına atıp duruyor lan.
Dur oğlum dur, sur vermeyin lan. O kadar oynuyorum amınım. Ayıp amınım yaptınız valla.
Ben öleyim.
Tamam kanka ölsün. Oha ya. Oğlum bu ne?
Ha öleceğim lan dur.
Çok fazla vuruyor.
Lan ne bileyim ben onu o kadar vurduğunu. Adamın E'si vurur mu oğlum öyle?
Ay.
Alsınlar çıksınlar ya.
Ya bizde Riven'ın ben daha işlev yaptığını görmedim.
Lan koşuyorsun diye E verdim. Koşmayı bıraktın ya. Vermemi bekliyordum.
Poppy'ye dalmayak bak.
30 saniye. Aha. Süper.
Tamam bu öldüyse devam amına koy.
Git işine ya.
Ya yine
Tamam sıkıntı yok, ben iyiyim.
çok iyiydi lan. Tamam. Rengar sattı ha.
Kanka gelen var gelen var.
Ben ara ara E veriyorum da kime verdiğimi çok göremiyorum. Onu <laughs> çok karışıklık oluyor arada bir.
Su.
Biri daha gelse de şuradan.
Yok ha, hepsi ölü ama.
Rengar gel lan.
Hepsi ölü.
Rengar gelir. Bizim Draven gibi ise gelir. Cesur olması lazım. Arkamıza geçip şeye girecek gibi hissettim.
Aslında önüne şöyle.
Yapmadı. Ne yapıyorsun lan orada?
Güzel maç.
Sakma.
Çıkalım.
Oha ileriye bak.
Can alalım, can can. Hakan İrelia vurdu öyle. Mami ultim var ha. Ama gördüler seni. Dur dur dur. Mami ultiyi aldım seni.
Aa.
Atlarsa diye. Şuraya bir yere atabilirsin kanka. O da olur.
Ha, ben atmadım onu.
Tamam bitti, kan süresi bitti.
Bakma giderken.
Öldü.
Hasarını azalttım bitkinlikle.
Helal Mami.
Ne Riven'ı attım bitkinliği de. Riven ne be şeye.
Riven'a mı? Oğlum bu beni en arkaya attı.
İreli'ye. Abi ben hareket edebilir miyim artık?
Beyler fight'ta gelemedim size.
Vallahi her şeyi yaptım da.
Oğlum hareket edemiyorum ki. Sen yapıyorsun da. Ya.
Canları azalmadı amına.
Gitmedi ki benim.
Oğlum bir hasar eksikliği var sanki ya. Bu gelecek mi buraya? Mal.
Draven apık mı lan?
Yo.
İlla tank alacağız anasını satayım.
Yok kanka, tanklık değil ya bu.
Yok kanka ya, tank alaydık kazanırdık. Sanki.
Ben can çalıyorum beyler arkadan.
Hayat.
Ben o yüzden şeyde ağlıyorum ya alın diye.
Tamam canım kazanmak.
Aha.
Oğlum ben kesin kazanacağız diye almadım sen. Biliyordum. Kostümü güzel diye o kostüm vermeseydin. Yine senin suçun. <laughs>
Oldu bir bahane. Kardeş o kadar vurmasa ya. Hani bilmiyorum da.
İşte onu diyorum ya. Ha, adam neyse. Mami ultim var. Ama canım yok. Can var arkada. Can alalım bir.
Abi buraya kadar gidip adamlar doğunca geri dönüyorsunuz.
Burada savaşamayız ya.
Bu nasıl taktik ya?
Burada savaşamayız. Full can almamız lazım.
Hülcan'la da alamak ya sahip.
İkiniz de durun oğlum ya beyler.
Ne oldu oğlum?
Gelsin bir görmesin bizi o ya.
Yok ben alacaktım şey diyor.
Kim aldı?
Mami aldı canım.
Gel ucube gel. Ben sana can basarım şimdi.
Geliyor geliyor dur. İrelia ile beraber geliyorlar.
Bitti ultisi.
Bitti lan aslında.
Bir kişi alamasa aslında her şey çok daha kolay olacak ama.
Oğlum bak.
Attı kafama. İyi, ultiyi kötü attı. Ay ananı avradını.
Abi bizi İrelia sikiyor beyler.
Daha iyisini yapamazdım kanka ya.
Ben de.
Yemin ediyorum.
Tamam tamam. Bu kadar.
Sakin sakin.
Ah orada bir Amami ultisi.
Abi o İrelia bitkinlik atıyorum direkt kafama atlıyor anasını satayım saniyesinde.
Oy. Aldık la hadi.
Ha ben bir can çekeyim şurada.
Ben daha full canım amına koyayım.
Sana E veriyorum Ahmet de. Yine de ananı. Oğlum bu hala yaşıyor muydu ya?
Beyler bana. Şuraya şuraya.
<laughs> Sen ölmemiş miydin ya?
Sıçtık oğlum biz.
Dur oğlum dur.
Benim W'de yok.
Kaç saniye Mami W?
Aha aldık aldık aldık.
Neyse hasar vurdum öldürdüm onu.
Ya of!
O Mami.
Aa,
Ya amına korun bu oyunun kanka çık ya.
Dur devam et devam et oğlum. Ya niye çıkıyorsun oğlum şimdi?
bence kafa kafaya dalsan alırdın sen onu. <laughs>
Aynen.
Ne yazıyorsun?
Mami'yle seviyeli tartışma.
Numara ver.
Lan Mami doğru yaz oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Düzgün şeyler yaz oğlum. Bunlar ne amına?
Kerim kitabını ya. Oğlum deminden beri anamı sikti adamlar. Bütün fight'ı ben taşıdım bana şey yapıyor ya. Çatıyor orospu çocuğu.
Sen ona ne bakıyorsun lan? Yine ayva yediniz mi?
Fulcan diyor ya adamlar bana dalmıyor. Acaba ondan olabilir mi? Amına kodumun salağı.
Mami ulti var kanka haberin olsun.
Gözüm niye seyiriyor benim ya?
Kapat aç düzelir kanka.
Bilgisayar mı lan bu?
Gözünü kapat aç düzelir amına.
Düzelmiyor.
Kapat açma o zaman. Mami sen gir.
O zaman düzeliyor.
Aldım ultiyi seni.
Hay gene gittim öbür dünyaya.
Oo. Beni sikti kanka beyler.
Geliyorum.
Poppy adam atmaz ayrı bir dert amına koy. Helal Mami aldın onu Mami. Güzel çok iyi.
Beni direkt çıkarttılar ya. Beyler arkaya Poppy'ye bakın. Hadi Mami kaçtın lan. Pasif var ya.
Anasını satayım. Abi yürü artık yürü.
Ya yaklaşma, pasif var Mami.
Çağır yürü artık. Allah'ını seversen yürü ya. Abi ne yavaşlatması ne şeyi kaldı. Allah aşkına yürü artık ya.
Beyler ölmeyin oğlum. Orada ölmeyin.
Ya başlarım böyle oyuna, yemin ederim yeter artık ya.
Ya Mertcan bu yüzden ağlıyorum ben işte. Bu yüzden tank istiyorum ben ya.
Abi bir yürüyemedim ya. Ne yapayım oğlum, oynayasım yoktu, bunu oynayasım var.
Hadi Draven gel amına koyayım, ulti at ya şuraya. Hadi he. Allah razı olsun Draven ya. Çok iş yaptın kanka. Oğlum siktir git, bu kadar adam kestik ya. Bu kadar da atlayamazsın abi, gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz lan? Hadi Riven.
Oyun dalga mı geçiyorum benimle?
Ne güzel. Mertcan E falan var mı?
Bir tek E verip kaçıyorum aga.
En iyisi.
Verdim verdim.
Oynayın amına.
Bir daha verdim. Ef, ben de geber artık be.
Öldü.
Çok kötü yara ya.
Hı?
Hiç sorunum bitmiyor anasını satayım. Ağzım yara.
Ne oldu? Yavuz'un da dili yaraymış.
O stresli.
Evet. Riven dünyanın en iyi oyuncusu herhalde.
Güzel güzel. Rengar'ı siktik.
<laughs> Mertcan yine gitti.
Ya abi ya artık ne olur savaşa girebileyim. <laughs> Gidip duruyorum habire, bir de bana atıyor habire.
Ha uzakta şey yapmayın.
Manyak mıdır nedir?
Mami ulti attım arkaya. Arkaya. Helal.
Hadi lan aldık lan.
Aldık aldık ha. Bir saniye bekle Mami. İnhi alalım. Kanka inhi alalım. Bir vurmayın.
Tamam siz alın siz alın. Ya Rengar kalkmadan aslında şöyle bir hafif bir sikertme.
Bitti bitti.
Ez. Ez. Hemen o kısımları siliyoruz.
<laughs>
Niye lan?